Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz, uzun süredir yoktum. Evet, koli kaldırabilirsem. Bu kolideki araçlar. Şimdi sırayla bunları inceleyeceğiz. Şimdi hemen en büyük kolimizle başlayalım. Ufak bir aksilik oldu. Kahvem döküldü. Bu arada reklam değil. Ama keşke olsaydı. Ben siyah çay içmeyen bir insanım. Sürekli kahve içiyorum. O yüzden reklam olsa güzel olurdu. Sevinirdim yani. Neyse, şimdi bu büyük kolimizi açalım. Hemen üstünde bir minik kutumuz daha var <laughs> şimdi. Bu da reklam değil. <laughs> Bulduğumuz bir kolye koyduk. Hatta şuraya şöyle kocaman yapıştıralım. Hiçbir şey reklam değil. Her şeyi kendimize aldık. Açıkmış bu. Açık olan bir şey açmaya çalıştım az önce. Gördünüz mü? Bu neymiş? Hop. Şöyle. Hemen kutumuzu yok edelim. İkili premium setten B M W seti. Şöyle iki tane B M W araç. Zaten bu sette e, Honda'lı set varmış. Bir de Lamborghini'li set varmış. Evet. Bunu bu arada çok uygun bir fiyata aldım. Yanlış hatırlamıyorsam üç yüz küsür dört yüz liraya falan aldım. Yani böyle anlık bir indirim yakalamıştım hepsi burada. Bu arada böyle anlık indirimleri falan arada haber veriyorum. Instagram hikayelerime bakmayı unutmayın bu yüzden. Bunu kenara koyduk. Şimdi en üstte şöyle açık birkaç modelimiz var. Bir kontrol edeyim. Evet. Bunun aslında e, Reels videosunu atmıştım. Şöyle dört tane Matchbox araç. Bunları bir takipçim hediye etmişti. Şöyle bir tane bin dokuz yüz doksan beş B M W. Bunun tabi karton biraz hasarlı. Ama hiç problem değil. Sonra iki bin yirmi dört B M W. O da şu şekilde. İnşallah netliyordur. Hemen bin dokuz yüz doksan dört Mitsubishi üç bin G T diyor. Bir diğer modelimiz. Bu arada buradan takipçime yeniden teşekkür ediyorum. Bir sonraki de Volkswagen, şöyle pembiş tatlı bir araba. Evet, bunları belirttik.
Sandalyenin sesi için kusura bakmayın. Biraz gıcırdıyor. Hemen şöyle sırayla çıkarıyorum. Toplu bir şekilde göstereceğim. Şimdi şöyle bir sekiz tane Hot Wheels regular model çıkardım. Sırasıyla şöyle yeni koydaki Lotus. Bunları da böyle BİM'den aldım. Yine reklam değil. Hunt kovaladık. Artık böyle teyzelerle falan kapışıyorum bu huntlarda ya. Yok torunumu alacağım, yok çocuğumu alacağım falan diyorlar. Şimdi okula gidiyorsunuz. Anneniz babanızı, anneannenizi babaannenizi yolluyorsunuz. Şu şekilde şu Ferrari F kırk. Bunu da BİM'den buldum bu arada. Sanırım bir bakayım. Yok, çoğunu bulmamışım. <laughs> Daha sonrasında şu Porsche, pembe Porsche. Bunu da BİM'den almıştım diye hatırlıyorum. Bir sonraki şu pembe Datsun. Bunu sevkiyatta yakaladım. Oradan aldım. Hemen bir sonraki, sanırım bu G kolisinde mi vardı G T R? Onu bulamamıştım. Daha sonrasında bunu yine aynı şekilde bu Datsun'u bulduğum gün sevkiyattan buldum. Sonra Ferrari üç yüz altmış beş. Bunu da sanırım BİM'den buldum diye hatırlıyorum. Hatta ilk bulduğum araç bu olabilir. Ve hemen bir sonraki. Bunu da sevkiyattan bulmuştum. Hatta bunun Reels'i de vardı. Tabi biraz ee, kötü bir gündü bu arada. Şöyle ki <laughs> lütfen arkadaşlar. Evet, sevkiyat bulmak çok zor. Anlıyorum sizi. Denk gelmek çok zor. Böyle güzel modellere rastlamak çok zor artık. Çünkü herkes bunun peşinde. Ama yani birden fazla kişi <laughs> bakıyorken lütfen kutulara saldırmayalım. Kutuyu komple alıp bir yerlere gitmeyelim ki diğer arkadaşlarımız da bir şeyler alabilsin. Hele böyle aynı modelden iki üç tane hani yanınızda biri varken olsun <laughs> yapmayın diyeyim. Çünkü o insan da orada o modeli bulabilmek için bekliyor. O modeli alabilmek için ee, sevkiyat kovalamış, gelmiş. Yani ama var böyle tipler diyelim. Bunu işte o gün başta alamamıştım. Sonra şansıma, hatta zaten Reels'te de anlatıyorum. Takipçimin bana Bugatti ayır demişti. Ben de böyle anlık bir kararla ya ayırayım ya hani. Zaten kendim bir şey alamadım. Bari bir başkasına ayırdım hani vesile olayım. İstediğim modeli almakta. O geldiği sırada bir koli açılmıştı. Bu Mer- neydi Mercedes, evet bir an unuttum. <laughs> Bu Mercedes'ini o an orada o kolide bulmuştum.
Ve bir sonraki, bunu bu arada e, şimdi diyeceksiniz ki çılgın şarkı <laughs> arabasını niye aldın? Şöyle ki T H koleksiyonum var biliyorsunuz. Yani birçok modelin T H'ı var. Hatta hemen şu sırada, bilmiyorum kamera açısında gözüküyor mu? Ama bunu zaten daha önce de anlatmıştım. O yüzden şu T H modelini aldım bu kutunun. Böyle bir sonraki kutunun T H'ı sanırım yeşil motordu. Onu bu arada Rossmann'da buldum aslında ben. Ama Rossmann'da biliyorsunuz ki fiyatlar bir tık daha uçuk. yüz altmış lira. O yüzden almadım. İnşallah diyorum. Ya BİM'lere <laughs> gelsin. Ya da L C'de bir yerde bulayım. Hemen tekrar kutuyu kurcukluyoruz. Ha, aynı şekilde şu. Evet. Mazda R X üç. Yine zaten aynı kutudalar ve bunu da BİM'den almıştım. Sonra şu Matchbox'a geçmeden şunları şöyle bir şuradan kaldırayım. Bu arada arkada nereye, arada nereye bakıyorsunuz derseniz arka planda kameramana <laughs> bakıyorum. Sonra şey sanmayın. Hemen bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Kutuları ayıklıyoruz. Ah, buldum sanırım. Evet, bunlar da Matchbox. Arkada bir tane daha mı varmış? Aa, bak şunu söylemeyi unuttum. Daha sonrasında bir önceki, bu aylar önceki huntları var. Neyse. Malum bir buçuk aydır yoktum. Bayağı şey birikti. Ee, bu dört aracı sanırım şey. Şoklara bir ara araba gelmişti. Bu arada yine reklam değil. <laughs> Hepsini kendim aldım. Şoklara Matchbox arabalar gelmişti. Dediğim gibi şimdi aldığım modellere bakalım. İlki Mitsubishi yine. Sanırım bu az önce takipçim de hediye etmişti. İkinci kez söylüyorum gibi geldi. Daha sonrasında Express diyor. Kargo zaten arabası. Sonra şu Toyota G R Supra. Bu arada bunun hakkında çok güzel bir şey <laughs> söylemek istiyorum. Ya da çok şey. Ee, birkaç yorum aldım. Bunu Reels olarak paylaşmıştım Şok Hunt diye. Birkaç yorum aldım. İşte abla Supra'ların hepsini toplasaydın, hepsini alsaydın falan filan diye. Yani alsam kara borsacı dersiniz, almasam abla alsaydın dersiniz. Bilmiyorum, bir karar versek mi? Ne yapayım? Burada bir tane aldım. Hemen ve son aracımız da Audi e-tron. Evet, bunlar Şok Hunt'tı.
Bayağı araç almışım. Bu arada bu videoya sığmazsa part ikisini yapabiliriz. Zaten olursa söylerim de. Aa bak şimdi gördüm, bir şey hatırladım biliyor musun? Ya. Şey açarken bulduğum arabaları tekrar tekrar seviniyorum. Bir sonrası. Geçmeyelim. Şimdi sanırım buna yüz bir. Evet. Bundan yaklaşık bir ay önce yüz bire gelmişti. Hot Wheels bu arada yine reklam değil. Bunu mecburen söylüyorum bu arada. Sürekli tekrar ediyorum ama şey sanmayın yani, mecburum. Marka geçtiği için. Oradan şöyle kutuda benim hoşuma giden kedili bir araba vardı. Bir tane bunu aldım. Bu arada zaten zar zor almıştım. Hatta alamadım diye paylaşmıştım başta. Ay birkaçınız şey demişti. Abla işte baştaki sıfırı silsinler, biri silsinler falan. Yapışmış biraz, neyse. Sonra şöyle bir Minecraft. Ama sanki bunu bir saniye. Şu ikisi şöyle kalsın. Neyse söyleyeyim. Bu iki aracı bir ara e, L C'de üç A iki Ö'de vardı. Bu ikisini oradan almıştım. Bunların yanında bir araç daha vardı. Ha evet, o da bu Datsun, bir tane daha bu Datsun'dan vardı. Onu bu arada arkadaşıma hediye ettim. Şöyle iki Datsun'la bir Minecraft aracını üç A iki öde diye düşünürsek o zaman da de yüz on, yüz liraydı sanırım. Yani iki yüz liraya aldım şu ikisini. Bir de hediye ettim tabii. Öyle bakarsak tanesi altmış beşe falan geliyor. Neyse çok konuştum. Şöyle bir Minecraft. Bunu ensen aldım. Bunları niye ayrıca belirtiyorum bilmiyorum. Sonra şöyle az önceki pembiş Datsun'un mavisi. O da reklam değil, reklam değil. Sonra yüz bire geri dönersek şu Honda Civic Type R. Bunun bir de kırmızısı var. Biliyorsunuz S T H var tabii de nerede bulacağız artık S T H'ı? Bir diğeri Audi. Şöyle. Bir diğeri yine güzel turuncu bir rengi var. B M W. Ve hemen bir sonraki de yine bir Mercedes. Ama bunun rengi çok güzel. Mavi. Bilmiyorum aranızda bunu bulanlar, alanlar var mı ama. Bu arada bunu da çok şans eseri aldım. Ee, bir tane işte bu alamadım diye video attıktan sonra sizin söyleminiz üzerine böyle sıfırı sildirin, biri sildirin diye A yüz bire gittim. Koli raftaydı. <laughs> Benden önce bir çocuk aldı. Ee, kolye baktı, içinden bunu çekti ve kolyeyi bıraktı. Sonrasında hemen ben kolye aldım, baktım. Tabii de zaten hani bundan başka güzel model yoktu içinde. Ya bende vardı ya da fantastik modellerde. Sonra çocuk artık üzüldüğümü fark etti. Ne yaptıysa istersen sana bunu verebilirim dedi.
Öylelikle almış oldum. Zaten elimde de fazladan varmış bu Mercedes'ten. Öylelikle onu o koliden <laughs> ben almış oldum. Buradan teşekkür ediyorum yeniden. Hemen bunları da kaldıralım. Bu arada bir de kaç dakika oldu? Bilmiyoruz. Burayı keseriz artık. Bilmiyormuşuz. Neyse ben böyle boş boş full anlattım. En son baktık olmuyor. Ben ikinci bir kapanış çekiyorum. Ve hemen bir saniye. Bu ayrı bir araba. Her yer araba doldu. Ay yine bir şey mi varmış? Evet. Söylemeyi unuttuğum şeyler var. Regular modeller. Bakayım. Kutu biraz karıştı. Sizi biraz böyle bekletiyorum ama artık kusura bakmayacaksınız. Neyin nerede olduğunu ben unuttum. Bu neymiş acaba? Bir şey açmışım. İçinde boş kutusu var. Neyse çok geçelim. Şu ikili premium'u da geri atalım. Şimdi öncelikle söylemeyi unuttuğum bir şey. Yine BİM'den aldığım Bugatti. Mor Bugatti. Bu arada ben Bugatti pek sevmiyorum. Mor diye aldım bunu. Ve Matchbox. Bunu büyük ihtimalle çoktan almışımdır. Matchbox Porsche arabası. Ve şimdi şöyle setleri düzenleyeyim. Şu F F setleri şöyle dursun. Evet. National Icon setinden şöyle iki aracım var. Ee, biri tabii ki de Nissan Skyline iki bin G T R. Biri de Porsche dokuz yüz on bir. Şöyle göstereyim. Bu setten sadece bu ikisini almışım. Etraf araba doldu. Sonra bu Barbie. Şöyle ki ben ee, <laughs> bir arkadaşımla bir iddiaya girmiştim. Kendisi bana bu Barbie'den bulursa e, onun nikah şahidim <laughs> yapacaktım. Ama kendisi benim nikahımdan <laughs> sonra bu arabayı buldu. Yani nikah şahidim olamadı ama yine de bu arabayı bu e, iddianın üzerine almak istemiş. O yüzden ona buradan da teşekkür ediyorum yeniden. Şöyle ikinci bir Barbie'm oldu. Belki bunu açarız. Belli olmaz. Çünkü biraz seviyorum. Belki anahtarlık bir şey yapabiliriz.
Sonra bunlar aynı sette değildi sanki. Porsche dokuz yüz otuz beş, dokuz yüz on bir Bugatti. Okey, evet. Şu Porsche beyaz B M W M beş var. Onun yani bu sette. Onun setindeki Porsche. Bunu Migros'tan aldım. Ve bunun aslında farklı bir hikayesi var. Neyse bu şurada dursun. Ondan birazdan bahsedeceğim. Onu nasıl aldığımdan. Sonra şunu yine e, Toys'un çok ekmeğini <laughs> yedim bu arada tatilde ben. Sevkiyat gününü öğrenmek güzel olmuştu. Gerçi sonra istenmeyen şeyler oldu sevkiyat günlerinde. Bu beşli setteki evet sadece Bugatti ve Porsche. Bu ikisini aldım. Şöyle göstereyim. Sonra şu beşli F F seti var. Şu zaten biliyorsunuz da. Aslında ben bunu kargo açılış videosunu çektim bu arada. Tabii aldığım zaman, aldığım yerde çektim. O yüzden bunun kargo açılış videosunu mu eklesem yoksa direkt burada mı anlatsam bir kararsız kaldım. Ama neyse göstereyim. Şöyle ilk aracımız Datsun iki yüz kırk. Hemen bir sonraki, evet, Bugatti sevmiyorum deyip bu üçüncü Bugatti bu konudaki. <laughs> Bir Bugatti. Hemen bir sonraki yeşil Honda. Ve bir sonraki şöyle güzel bir altın sarısı gibi Chevy. Bu arada bu sette neyse söyleyeyim şunu da. Şu da son aracımız Acura. Bu sette Trendyol'dan bin yüz lira gibi fiyatı aldım. Raf fiyatından daha uyguna geldi yani. Şöyle kaldırıyorum. Ve gelelim şimdi, bir şeyler yıkıldı orada. <laughs> Çok fazla araba almışım. Şimdi bu Porsche'la ilgili aslında böyle çok e, tek güzel bir video çekecektim. Ama maalesef video çekeceğimi hissedip sanırım Migros kampanyayı <laughs> durdurdu. Burada yine reklam değil. E, şöyle ki nasıl anlatayım bunu? Kola firmasının bir tanesinde böyle kapaklarında boşluk yazıyor. Şimdi o kodu giriyorsunuz o kola uygulamasına. Yani kolanın olduğu uygulamaya. Oradan size Migros hediye T L veriyor. İşte on T L'den iki yüz elli T L'ye kadar Migros hediye T L veriyordu. Bu arada reklam değil. Bütün kolaları kendim <laughs> aldım, kendim açtım.
E, T L veriyordu. Öyle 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 öyle. Oradan e, bu üç yüz elli T L miydi Migros'ta? Evet. üç yüz lira gibi T L birikti benim. Migros bakiye olarak geçiyor bu arada. Bunu yapabilmek için on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor. Onu belirteyim. Gerçi şu an isteseniz de yapamıyorsunuz çünkü kampanya bitti. <laughs> İşte ben bu kampanyayı, e, kampanya videosunu çekip elli T L'ye bunu aldığımı size anlatacaktım. Ama olmadı. Ama ben bunu elli T L'ye almış oldum. Öyle bir anlatayım dedim. Öyle yani. Aslında bunun videosunu çekecektim ama nasip olmadı işte. Nasip bazı işler. Öyle o üç yüz T L ile gittim. Ödedim. Üstünü tabii üç yüz elli T L olduğu için araç. elli T L'yi kendi cebimden ödeyerek, gerçi üç yüz de kendi cebimden ödemiş oldum. Sonuçta kolalar bana şeyle gelmiyor. O yüzden ne kulüp kalanmış. Neyse, son aracım. Neyse, çok uzun olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir sonraki şu kalan araçlarla zaten burada bir uzun uzun konuşacağım falan vesaire var. Şöyle part ikide görüşürüz diyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın. Beğenin lütfen bak. Yorum falan yapın. Büyüyelim biraz ya. Hadi görüşürüz.